Bahtiyar Müslümanlar, aziz kardeşlerim, baş kulağınızı gönül kulağınıza bağlayın, gönül kulağınızı da mele-i alaya, arş-ı alaya çevirin. Bir an için dünya ile bağlarınızı kesin. Er geç kesecekler. Cenab-ı Hak kamil imanla dünyadan ayrılmayı cümlemize nasip eylesin. Mele-i alada muazzam bir hazırlık var. Kimin hazırlığı? Allah'a, Resulullah'a, Kur'an-ı Hakîm'e, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a tam inananlara hazırlık var. Üç ayları başlıyor. Önümüzdeki çarşamba günü Recep-i Şerif'in birinci günüdür. Arkasından Ragaib gecemiz gelecek. Onun arkasından Cenab-ı Hak hepimize hayırlı ömür versin. Miraç gecemiz gelecek. Arkasından beratımızı alacağız. Velhasıl Ramazan-ı Şerif Fahri Kainat Efendimizin ifadesiyle Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan-ı Şerif ise ümmetimin ayıdır. Allah'ım bize Recep'i, Şaban'ı mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Efendimizin bu nurlu beyanlarının üzerine ulema-i benamın bize müthiş iza ikazları var. O da şudur. Recep ayı sabigunun ayıdır. Yani müsabakada ipi göğüsleyenlerin, işi iyi anlayanların, can kulağıyla hakkı özünden duyabilenlerin ayıdır. Hazırlık yapmak lazım. Etrafımıza iyi bakmak lazım. Aile efradımızı iyi kontrol etmek lazım. Yeniden bir dönüşe hazırlıklı bulunmalıyız. Acizane bu kardeşiniz olarak inanıyorum şu mübarek millet, alem-i İslam'ın ümit bağladığı Müslüman Türk milleti Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif'i Fahri Kainat Efendimizin ve onun güzide ashabının değerlendirdiği gibi bir sene değerlendirebilsek kainatta müthiş inkılaplar olacaktır. Zor şey değildir. Sıdk ile abdest alıp Allah'ım bu ana kadar bir sürü yanlışlar yaptım. Hepsini bırakamasan bile hiç olmazsa bir tanesi için Recep ayı geldi, ben de şu yanlışımı bırakıyorum diyebilmek.
Onun için aile efradınızı iyi kontrol edin. Aile efradınızda ciddi dönüşler başlaması lazım. Bir estağfurullah ile bundan evvelki bütün seyyiatın üzerine af kalemini çekip tertemiz bir hayata başlamanın tam zamanıdır. Zor değildir defteri değiştirmek. Allahu Zülcelal değil salih amel yapanları, ameli yeryüzünde bütün pisliklerden daha fazla olan günahkar bir kulu Recep-i Şerif geldi diye şöyle bir toparlanıp da Rabbimden haya ederim diyerek yanlışına dönen, Allah'ına yönelen, gönlünü Allah'ına bağlayan bahtiyar Müslümanlar, Cenab-ı Hak seyyiatınızın üzerine tamamen af kalemini çektiği gibi sadece affetmekle kalmayacak. Bu ana kadar işlediğiniz bütün günahları hasenata tebdil ederek size değiştirecek ve takdim edecektir. Onun için Allah için birbirimizi teşvik ve tergip edip ciddi bir dönüş yapıp Allah-u Zülcelal'ın razı olacağı o amel nedir? Bizi Rabbimizle aramıza engel koyan şeydir. Yanlışımız neyse onu terk etmektir. Bir güzel amel insana bire yüz kazandırırken bir yanlışın terki bire üç yüz, bire yedi yüz, bire bir gayri hesap ecir kazandırabilir. Ümmeti Muhammed'e ise estağfurullah'ın yeri önemlidir. Okuduğum ayeti kerimede Ali İmran'dan okudum. Yüce Mevlamız şöyle emrediyor. Ey müminler, Allah'ın yolunda birbirinizle yarışın, müsabaka yapın. Sen daha fazla ibadet edersin. Ben senden evvel camiye gelirim. İnşallah birlikte cennete alaya gideriz deyip birbirimizi teşvik ve tergip ederek genişliği arz ile sema arası kadar olan Allah'ın cennetlerine kavuşmak için sürat gösterin ki Cenab-ı Hak o cennetleri müttaki kulları için hazırlamıştır buyuruyor Rabb-i Mütealimiz. Yüce Mevlam Habibi Edibi hürmetine, bütün ümmeti Muhammed'e, alem-i İslam'ın ümidi haline gelmiş milletimize, şu anda benim bu perişan sözlerimi dinleyen aziz kardeşlerime sıdk ile dönüş nasip eyleyip, Diyanet İşleri Başkanlığımız bir de kutsi hadis özellikle duyurmamızı hutbelere koymuş. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Rabbisinden alarak bize şu mesajı vermiş. Ey Ademoğlu, ibadete zaman ayır, ben gönlünü zenginliklerle doldurayım.
Hem manevi zenginlik hem de maddi zenginlik. Allah'tan zenginlik isteyenlerin gönüllerini ibadete açmaları lazım. Cenab-ı Hak gönlünü ibadete açıp içini dışını Mevla-i Müteal'in razı olacağı amal-i salihatla zenginleştirerek Ramazan-ı Şerif'e kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.